O partiden kopmuş ama sanki o partiye yanlamaya çalışan bir siyasetçiye, daha doğrusu iki siyasetçi ekrana gelecek. Biri sanki yanlamaya çalışıyor. Yani beni içinize alın gibi. Bu Deva Partisi değil. O Ali Bey'in açıklamalarına bakıyorsunuz, yerinde duruyor. Biz kendi yolumuzda devam edeceğiz diyor. Ama Gelecek Partisi'ne <laughs> bakıyorsunuz. Ahmet Bey, Ahmet Hoca rol kapma derdinde. Ya ben de bir şeyler olsam mı acaba? Bak tren kaçmadan acaba vagonu yakalasam mı diye bir eylem içerisinde. Kendi şu anda olmasa bile sanki ruhu AKP'de.
AK Parti'ye tekrar yeniden dönüp siyaset yapar mısınız? Bununla ilgili bazı görüşmeler de yapılıyor mu?
Ruhu bakımından evet, ben AK Parti'den hiç kopmadım.
Yıllardır beraber çalıştığımız insanlar olmadı, olmuyor işte. Zaten olmadığı için ayrıldık. Şimdi ne değişti de olacak ki geri döneceksiniz yani?
AKP ile yollarını ayırdılar, yeni parti kurdular. Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan. İki isme de AKP'ye olası geri dönüşleri soruldu. Davutoğlu AKP'den kopmadım yanıtıyla siyaset kulislerini hareketlendirirken Babacan kapıyı kapattı.
Siz AK Parti'ye döner misiniz? Teklif var mı?
Suriye'de yeni bir durum var diye ya tekrar AK Parti'ye dönebilir miyiz falan, bizde böyle bir şey yok. Yani anlamsız şeyleri konuşup insanların kafasını karıştırmamızın da anlamı yok.
Gözler Davutoğlu'yla Babacan'a çevrilmişken Gelecek Partisi'nden dikkat çeken bir istifa geldi. Ankara Milletvekili Nedim Yamalı Gelecek Partisi ile yollarını ayırdı. Geçmişte de AKP Ankara İl Başkanlığı görevini yürüten Yamalı eski partisine dönüyor. Çarşamba günü Erdoğan'ın rozet takması bekleniyor. Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti arasında mecliste yeni bir grup kurmak için görüşmeler sürerken Yamalı'nın istifası sonrası Saadet grubunun vekil sayısı 19 oldu. Böylece Saadet grubu düştü. Meclis Genel Kurulu'nda Saadet sıraları boş kaldı.
Aynı zamanda insanların onurunu korumayı.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için meclisten erken seçim kararı çıkması ya da anayasa değişikliği gerekiyor. 267 vekili bulunan AKP'nin iki seçenek için de sandalye sayısı yeterli değil.
Bir kez daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercih değil midir? Lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak önümüzdeki görevler arasında olmayacak mıdır?
Deva olarak biz sapasağlam yerimizde duruyoruz. Bizim istikametimiz çok net. Yani kafamız karışık falan değil.